Aspendos Yemek Odası Takımı. Takımımızda bir adet konsol ve ayna, bir adet T V ünitesi, bir adet masa, altı sandalye bulunmaktadır. Aspendos konsol ve ayna. Ürünümüzde dört adet kapak, bir adet gizli çekmece bulunmaktadır. Gizli çekmece kadife kaplanarak çatal bıçak takımlarınızı koyabilmeniz için tasarlanmıştır. Ayak kısımları yüksek tasarlanarak temizliği kolaylaştırılmıştır. Konsol üzeri iki adet ayna beraberinde bulunmaktadır. Aspendos T V ünitesi. Tasarımı ve kullanılan aksesuarları ile özel bir ürün. Üründe iki adet çekmece, iki adet kapak bulunmaktadır. Çekmecelerde frenli tandem ray kullanılmış olup, kapaklarda frenli menteşe kullanılmıştır. Ürünümüzün kulp kısımları metal üzerine varak ve siyah boyama ile oluşturulmuştur. Ayak kısımları yüksek tasarlanarak temizliği kolaylaştırılmıştır. Aspendos açılır masa. Ürünümüzün üst kısmı medefe olarak tasarlanmış olup, ayak kısımları ahşap olarak tasarlanmıştır. altı kişilik masamız kırk santim açılma özelliği ile sekiz kişiliğe kadar kullanılabilmektedir. Aspendos sandalye. Ahşap iskelet kullanılan ürünümüze özel soft sünger üzerine yumuşak dokulu kapitoneri kumaş ile kaplanmıştır. Ayak kısımları komple ahşap üzerine lake boya uygulanmıştır.